Metafizik nedir? Metafiziğe hangi durumlar içerisindeysek başvurmalıyız? Blokaj ve çakra ne demektir? Geçmiş karmalarımızdan kurtulmak için yapılması gerekenlerle metafizik uzmanı Aynur Akgün az sonra Konuştukça da.
Metafizik uzmanı Aynur Akgün stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Aynur Hanım.
Efendim hoş bulduk. Teşekkür
Benim.
Aynur Hanım, hoş geldiniz.
ediyorum.
Enerjinizle geldiniz.
Gerçekten sizin enerjiniz doldurdu beni.
Evet.
Çok teşekkür
Evet.
Bizim, biz de öyle.
ederim. Davetiniz için sonsuz teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok da heyecanlı bir konu metafizik.
Memnun oldum. Evet, evet.
Metafizik nedir? Hangi sorunlarla uğraşır? Metafizik ne için kullanılır? Hayatımızın neresindedir bu metafizik?
Her yerindedir metafizik.
Mesela nereli?
Metafizik evrendir, kainattır, kainatın tınısıdır. Yani metafizik kainat kurulduğu an itibariyle öğretilerle öğretilmiş olan evrenin tınısını dinlemektir. Yani fal değildir, tarot değildir, e, öyle abidik gubidik bir şeyler asla zinhar değildir.
Değildir.
Bu bir ilimdir. Yani tıbbın olmadığı yerde, eğitimin olmadığı yerde insanlara öğretilerle gelen bir takım ritüellerdir. Dolayısıyla önce kendinizi, sonra da etrafınızdakilerini eğer öğrendikleriniz doğru bilgiler ise şifalandırmaya çalışırsınız.
Sizin gibi.
Metafizik budur. İnşallah ben de öyleyimdir. Öyle olmayı umut ediyorum.
Fizik aslında hani bin dokuz yüz otuzlardan sonra kuantum fiziği, enerjinin kökenine baktıklarında yeni enerji kaynakları arandığında atoma kadar inilmiş.
Evet,
Atomdaki enerji bulunduktan sonra, endüstriyel devrimden sonra insanlar enerjinin çeşitlerini de- de- değiştirerekten kullanılıyor.
harikasınız. Evet.
Ama bir de görünmeyen ötesi var, fiziğin ötesi, meta.
Meta, meta, bilinmeyen.
Burada herhalde burada bilinmeyen ruh beden iletişimindeki çakralar, enerji çakraları, hissiyat, duygular, e, kozmik enerji, ruhların birbirini
Evet. Evet. Meslektaş mıyız?
Hocam
hissedebilmesi, bunları anlıyoruz değil mi? Ve bunları nasıl ve iyi anlamda nasıl kullanabiliriz?
Kesinlikle. Şimdi,
Çakralarımızı nasıl açabiliriz? Enerjimizi pozitif anlamda günümüze daha sonrasında katmak için ne yapabiliriz?
<laughs> heyecanlandı hocam.
şimdi tabii maşallah.
Heyecanlanırım, bende enerji çok.
Önce, <laughs> önce şuna bir karar vermemiz lazım.
Evet.
Meslektaş mıyız?
Heh.
Doktorum tabii ben.
Ee, bu kadar güzel bir anlatım. Meta
Hocam, aa,
Estağfurullah, estağfurullah.
bilinmeyen. Hayır vallahi ben
Bilinmeyen. Ya biraz
aldığınız iltifat hocam.
de ben, evet tabii belli oluyor.
ilgiliyim ben, okuyorum yani.
Evet.
Bilenle bilmeyen bir olur mu diyor Allahu Teala.
Aa, evet, kesinlikle.
Onun için bildiğiniz ve en güzel şey Özlem Hanım, bildiğinizle bildiğiniz konuyu konuşmak.
Doğru.
Çünkü bilmeyene anlatabilmek o kadar zor ki.
Zor.
Meta bilinmeyen.
Fizik ise bilinmeyenin ötesindekini bilen. Yani metafizikçiyim dediğinizde çıplak gözle görmediğimiz ama aslında var olduğuna inandığımız ayetlerle de sabit olan enerji frekanslarını görmektir, algılamaktır ve kişinin üzerinde şayet böyle bir negatif enerji blokajı var ise dokunuş ve titreşimlerle oradaki frekansı şifalandırmaktır.
Peki şimdi hemen burada o zaman varsa o blokaj diyeceğim. Yani o blokaj olduğunu biz kendi kendimize karar veremiyoruz herhalde.
Evet.
Neye göre karar vereceğiz?
Şimdi, şimdi harika sorular. Bunlar önceden ezberlenmiş mi yoksa beni...
Yok, ben merak ettim.
<laughs>
Benim beni heyecanlandıran konuları merak ediyorum yani açık söylemek gerekir.
Tamam.
Çakralarımız açıldı, sorular kendiliğinden geliyor.
Çakralarımızı açalım.
Tabii maşallah zaten, zaten açıktı.
Sizi görünce.
Çok da hoşsunuz zaten.
Sağ olun efendim.
Dünyanın starı, siz de hakeza öylesiniz.
Çok estağfurullah, çok teşekkür
Benim için de öylesiniz. Şimdi kişi kendisini en iyi bilendir. En iyi bilendir. Vücut çünkü aura konuşur. Eğer dinlemesini bilirseniz. Yani bir kadın hamile ise aşerme dediğimiz bir olay vardır.
ederim. Evet.
Nedir o aşerme? Vücutta ne eksik ise onu ister anne.
He, doğur Ayşe'yi yok ekşiyi. O mu?
Tabii yani vücutta ne <laughs> eksikse, neyi üretmesi gerekiyorsa ve vücut bunu üretmiyorsa anne onu ister.
Çok doğru.
Ve baba, akrabalar onu o anneye getirirler. Çünkü vücut konuşur, direnir. Ben bunu yemek istiyorum. Aynı şekilde dikkat edin, bütün istekler için, sevilme isteği için kalp ritim yapar. Sevgisizlik mutsuzluk yapar. Aç olduğunuzda yemek yeme istersiniz. Bunun gibi binlerce örnek veririm ama zaman yok. İnşallah daha sonraki programlarda step step gidelim.
Bu şeye mi benziyor? Yani mesela genelde kızlar arasındaki sohbetlerden söylüyorum, şey, onların iç sesi olarak.
Evet. Evet.
İşte ben hep aynı tip adamları buluyorum ve doğal olarak da sonu hep aynı bitiyor. Ben neden mutsuzum? Ben niye evlenemiyorum? Niye kısmetsizim, basiretsizim? Ay neden hep böyle beni buluyor? Mesela daha çok kızların arasında konuşulanlar bunlar.
Şi, şi, şimdi çok doğru, çok güzel şeyler söylüyorsunuz ama önceki sorunuzu ben bir cevaplandırayım.
Tamam.
Benim üzerimde blokaj var mı? Negatif bir enerji var mı?
Hı.
Ve ben bunu nasıl anlarım? Yalnızlaşmaya başlarsınız.
Evet.
Çevrenizdeki insanlar birer ikişer ayrışmaya başlar. Ve siz zaten görmek istemezsiniz. Ay ne olacak şimdi de çıkacağım, şurada oturayım.
O depresyon değil mi o?
İşte değil, bu depresyon gibi gelip ya da e, hocam affetsin beni, işte kişilik bozukluğuna doğru giden, bipolaya doğru giden bir takım belirtilerin, belirtilerin altında negatif enerji vardır.
Estağfurullah. Patolojik durumlar. Evet.
Bu negatif enerji ya kişilerin istemi dışı kendine yapılmış olan bir takım negatif enerjilerin musallatıdır.
Ya da bugün dünyada her yerde olan kendimize de yaptığımız nazar enerjisidir.
Aynen öyle. Göz nazar enerjisi.
Kendi kendine. Heh.
Tabii tabii.
Kendi kendi...
Bak bu konuyu seviyorum.
Tamam.
Tamam, oradan girelim.
<laughs>
Kendi kendine de nazarımız değer mi?
Kesinlikle değer. Ben bunu nasıl başardım? Ben bunu yaptım ya, nasıl yaptım yani? Kendi kendinize, çünkü bu kontrol edilemeyen bir enerjidir. Kontrol edilemeyen. Yani vücut aurasında bir enerji vardır ve binlerce frekans gezer vücudumuzda. Ve hocam daha iyi bilir, bir sürü damarlar, atar damar, toplar damar, bağırsaklar birbirine hiç bulaşmadan dönen bir mekanizma. Fabrika gibi bir auramız var. Bu auranın çıkarmış olduğu enerji asla kontrol edilemez. Ve kendinize de yaparsınız. En çok sevdiğiniz aile bireyleriniz de size nazar edebilir.
Çok yakındaki.
Aa, severken nazarı da dokun.
Artı dışarıdan gelen, tabii ki, artı dışarıdan gelen negatif enerjiler bizi bloke eder.
Tabii.
İşte o çakralar dediğiniz budur. Oraları kapatır. Oralarda akış kalbe giden bir damarda bir pıhtının olması gibidir.
Evet. Mesela ener-, üçüncü göz enerji çakrası denir. Uzak Doğu'da çok önemserler.
Tabii.
Bu kapalı bir çakrayı nasıl açabiliriz?
Kesinlikle.
Neler önerirsiniz yani?
Ha, harika, harika. Ama e, Özlem Hanım'ın sorusuna hemen cevap vereyim.
Tamam.
Üç tane bayan bir araya geldi ve dediler ki niye biz hep aynı insanı buluyoruz? Ne kadar biraz.
Bu gerçekten ama ya ben kız arkadaşlarım ne zaman
Tabii tabii, hayır.
Ne diyor?
toplansam muhabbet buraya geliyor ya.
Efendim ben de
Aynı insanı mı?
Ya işte hep böyle beni üzen tipler birbirine benziyor. Sonu hep aynı. Her ilişkimin sonunda ben ağlıyorum falan.
ama ama öyledir yani. Kesinlikle. Bu söylediğiniz çok doğru. Ee, işte dediğim gibi konu o kadar derin ki, o kadar derin ki.
Ay bir gün toplantıya siz de gelin de bize bir yol gösterin.
Evet. <laughs> Biz de step step gideceğiz.
Heh, tamam.
Evet. Şimdi kadın e, evlilik yapar. Aşk evliliği, görücü evliliği fark etmez. Bir süre sonra en büyük aşklarda drama dönüşebilir.
Evet.
Hamilelik döneminde annenin yaşadığı travmatik olaylar göbek bağıyla bebeğe
Bebeği yansır.
Geçiyor mu?
intikal eder. Hmm. Ve doğduktan sonra da anne bilinçsizce iki arkadaşıyla bir araya gelip kocasını, arkadaşını, ihanetini anlatarak sürekli bu işleri oluşturur. Ve çocuk bilinçaltı kodlamalarla kız erkek fark etmez. Alışık olduğu, duyduğu, öğrendiği, evet gördüğünde aa der tamam.
Kazındı buraya. Ama sen onu anne karnında duyduğun dedikodulardan aldın.
Duydun, evet oradan biliyorsun çünkü onu tanıyorsun, başka bir şey tanımıyorsun.
Tabii.
Tanıdığın yere gidersin, bir kilo et alacaksın, kendi kasabına güvenirsin yani.
Evet doğru.
O yanlış şeyler anne karnında başlayan blokajlarla gelir.
Aile dizilimi önemli burada.
Çok.
Aileler.
Tabii o kadar önemli ki mesela biz ne diyoruz?
Anne, annenin annesi.
Kalp sol, aşk diyoruz değil mi? Hep böyle. Ben de diyorum ki hayır efendim, tabii ki aşk, tabii ki yaşamın enerjisi ama sol annedir.
Eğer anneden blokajlar geliyorsa değersizsinizdir.
Ha.
Sevdiğiniz kadar sevilmediğinizi, güvendiğiniz kadar güvenilmediğinizi hisseder, zaman içerisinde içinize dönersiniz. İşte bu anne blokajıdır.
Hmm.
Annenin travmatik yaşadıkları çocuğa bu şekilde akseder ve çocuk sebepsiz mutsuzdur. Yani baba ihanet etmiştir. Çocuk herkesin kendine ihanet edeceğini düşünerek ön storunu koyar. Tedbirini alır ve mesafesi olur. Dolayısıyla sevgisiz olur.
Burada eğitim çok önemli.
Sevgi olmayınca şifa olmaz.
Bilinç, sevgi olmayınca olmaz.
Olmaz.
Aşk olmayınca bahar olmaz. Dolayısıyla o blokajların açılması vücut aurasının yenilenmesi demektir.
Çok mu zaman alıyor bu blokajı kaldırmak? Yoksa hemen oluyor mu?
Vallahi ben şahsen üç seanstan fazla e, şu ana kadar denem, deneyimlemedim.
Ya hayata bakış açısı mı değişiyor anne?
Tabii şimdi burada şu da var. Bunun bir defa kesinlikle altını çizmek istiyorum. Allah hıfz muhafaza buyursun. Yani toplumun alıştığı o böyle abidik gubidik işler zinhar dahilimde değildir.
Değil.
Allah da muhafaza buyursun. Titreşimler yani blokajlar bu noktalara belli şifrelerle, dokunuşlarla orayı harekete geçirmektir. Ve bununla ilgili biliyorsunuz esmalar vardır, ayetler inzal olmuştur. Dolayısıyla bunları uyguluyoruz.
Meditasyonlar, tefekkür burada etkili.
Tabii tefekkür, işte aynı bebeği ben danışanlarıma şöyle diyorum.
Bunlar etkili.
Diyorum ki rabıtada gibi olun, meditasyonda gibi olun. Buradan mı baktınız Özlem Hanım'a baktığım gibi bir de pencerenizi bu beyefendiye doğru çevirin. Bakış açısını değiştirmek, fikriyatları düşünmek. Bana olmaz dediğiniz hiçbir şey sizi gelip bulmaz zaten. Çünkü evren akıllı değil. Evrenin bir aklı yok. Bakın evinizde paşa paşa otururken canım sıkıldı. Hadi bir dizi izleyelim dediniz. Bir korku filmi, o gece uyuyamazsınız.
Evet.
Oysa onun bir film olduğunu, senaryo olduğunuzu bilmenize rağmen gerilirsin. Neden? Çünkü o frekansı yaydınız yani.
Uyaranları aldınız.
Ben de ne zaman öyle film izlesem rüyama giriyor.
Uyaranlar etkili.
Uyuyorum da. Uuu, bendeki rüyalar ne filmler var bilseniz.
Rüyana girer.
Dolayısıyla tekrar söylüyorum, düşünce frekanslarımızı evren ayrıştırmaz. Onun için düşünce frekanslarının yönünü, bakışını, danışanlarıma hangi açıdan bakmaları gerektiğini, öncelikle teslimiyeti.
Hmm.
Allah varsa ve adil olan Allah mutlaka bir kapı açacaktır. Sebep halk edecektir.
Yani bereketi, aşkı, sağlığı bulabilmek için burada meditasyon ve metafizikten bahsettik.
Evet.
Çok güzel. Yani iyi düşünce, pozitif düşünce, önemli yaklaşım.
Evet. Tabii.
Burada şunu da söylediniz. Ailelerdeki, evliliklerdeki gebelik ve o çocuğun etkileşimi.
Tabii. Tabii.
Burada izleyicilerimize genel olarak bunları yakalayabilmek, sağlıklı, huzurlu ve para dolu, bereketli bir yaşamı elde edebilmek için neler tavsiye ediyorsunuz tüm izleyicilerimize?
<laughs> En güzel para. Şimdi tabii ki biz burada nazarı konuştuk. E, göbek bağını konuştuk. Ama toplum olarak, sadece Türk toplumu olarak değil, kainat kurulduğundan bu yana negatif işlemler diye kişinin iradesinin dışında başkalarının müdahale etmesi.
Hı.
Bir takım yanlış uygulamalar da rızkımızı, işimizi, aşkımızı bloke edebilir.
Edebiliyor.
Dolayısıyla biz ne yaparsak yapalım, oradaki o kütüğü kaldırmadığımız müddetçe, o barajın kapağı açılmadığı müddetçe oradan su akışı mümkün olmaz.
Hmm.
Önce onu bir kaldırmak lazım ki parayı da, aşkı da, sevgiyi de biz alabilelim.
O kütük nasıl bir şey? Açabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki onu pek söyleyemiyorum ama hani bu e, bir takım negatif yazılar, çiziler, okumalar, işte bir takım hmm.
<laughs> Anladım.
yanlış öğretiler bu dünyada, bu dünyada ve ahirette ebediyen kabul görmeyen, yapanın yaptıranın, hatta vesile olanın bile büyük azabının olduğu söylenen şeyler.
Anladım. Tabii. Evet.
Evet. Bir de karmaya inanıyor musunuz?
Tabii ki karmaya inanıyorum ve blokaj dediğim şey aslında karmadır. Anne karması, baba karması ve geçmiş karmamız.
Karma. Dede.
Yani bunlar yedi kö...
Yedi kök gidiyor.
Bravo ya hocam.
Şu aile dizimini merak ediyorum hocam.
Yedi köke gider ya.
Hocam muhteşemsiniz.
Estağfurullah.
Hayır gerçekten yani ben diyorum ki yedi göbekten gelir, diyorlar ki efendim dedemizin yaptığından bize ne?
Yani onun etkileşimi var. Yedi göbek olmaz mı?
Allah Allah, nasıl
O aktarılır.
Olur mu?
yani?
Etkiliyor değil mi bir şekilde?
Kesinlikle, kesinlikle hani derler ya dedem erik çalmış, torununun dişi kamaşmış. Efendim Özlem Hanımcığım, Sayın Hocam, nasıl biz yedi göbeğimizden saçımızı, gözümüzün rengini, diksiyonumuzu alıyor isek, onların işlemiş olduğu bir takım sevaplar ya da günahlar, hele hele Allah muhafaza buyursun, beddualar ve ahlar, yarı yolda bırakılmış gözü yaşlı kadınlar.
Alıyoruz. Hmm. Ah ah. O gözü yaşlı kadınların gözünün yaşı yerde mi kalacak?
Ya, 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 dede, dedemiz, babamız onları orada bıraktıysa seni çok seviyorum deyip saçını okşayıp köşede de bir umut verdi ve onu orada bıraktıysa Onun ebediyen o yangınını yedi göbek çeker.
Hı.
Diyorum ki bilin ve yapmayın.
Ah, bir kadının ahını almayacaksın.
Ya tabii.
Aynen, ucuz menfaatler için ruhunu satan, böyle geç,
Hep onu söylerim.
Maalesef.
geleceğini, çoluğun çocuğunu düşünmeyenler de işte böyle çıkabiliyor. Çok teşekkür ederiz ya.
Ben teşekkür
Ne güzel bir
Valla çok
ediyorum.
sohbetti yani.
keyifliydi Aynur Hanım.
Ya beni davet
Harikasınız,
Ağzınızdan bal
et.
harikasınız.
damladı.
Evet.
Heyecanlandım. Hatta kendimi çok kaptırmışım konuya. Yönetmenim diyor ki böyle kaşlarını çatık. Ben böyle çok dikkatli deyince film seyrederken de öyle olurum. Unutuyorum yayında olduğumu bazen. Böyle dinliyorum sizi. Çok tatlısınız.
Ben kalbinizle beni sevdiğinize
Kalbimiz
Aynur Hanım, evet
inanıyorum.
hissettiniz siz onu
Tabii ki
harikasınız. Çok
hissetmişsinizdir.
ben de sizi çünkü aynı duygularla.
Enerjiniz çok tatlı.
çok keyifliydi.
Hocam yani çok geniş sohbette inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Yine görmek istiyoruz sizi. Tamam.
Evet,
Sağ olun.
Peki, teşekkür ederim.
sohbetin tadına doyum olmuyor. Çok teşekkür ederiz Aynur Hanım.